Merhaba arkadaşlar, denklem kurma problemleri birinci soru. Hangi sayının bir eksiğinin 3 bölü 2 katı aynı sayının 2 katının 5 eksiğine eşittir? Hangi sayının? X'in 1 eksiğinin 3 bölü 2 katı. Evet, x'in 1 eksiğinin 3 bölü 2 katı. Aynı sayının yine x'in 2 katının 5 eksiğine eşittir. Evet, denklemi kurduk arkadaşlar. Çözmesi kolay kısım. Hemen ne yapıyoruz? 2'yi öbür tarafa çarpı olarak atıyoruz. 3 tane x eksi 1 eşittir 2 tane 2x eksi 5. 3x eksi 3 eşittir 4x eksi 10. Eksi 10'u bu tarafa attım. 7, 4x'ten 3x çıktı. X kaldı. Demek ki aradığımız sayı 7'ymiş diyoruz arkadaşlar. İkinci soruyla devam ediyoruz. Her biri aynı bardakla doldurulan A şişeleri 2 tam dolu bardak, B şişeleri 5 tam dolu bardak su almaktadır. 96 bardak su kullanılarak A ve B şişeleri tam olarak doldurulacağına göre en az kaç şişeye ihtiyaç vardır? Arkadaşlar madem en az şişeye ihtiyacımız var, o zaman mümkün olduğunca çok 5 tam dolu bardakla dolan şişeyi, yani B şişesini kullanmalıyız. Elimizde 96 bardak var değil mi arkadaşlar? Bunun 90 bardağını beşlilerle doldursak, geriye kalan 6 bardağını da ikililerle doldururuz arkadaşlar. Evet. Yani 90 bardağı A şişesine, B şişesine dolduralım. 6 bardak suyu da A şişesine dolduralım. 90 bölü 5, 18 tane B şişelerinden olacaktır. Peki 6 bölü 2, 3 tane A tipi şişe olacaktır. Toplam arkadaşlar 18 artı 3, 21 şişeye ihtiyacımız var. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. 2n adet ceviz 3 kardeş arasında paylaştırılıyor. Birinci kardeş ikinci kardeşten 4 fazla. İkinci kardeş üçüncü kardeşten 2 eksik aldığına göre en az ceviz alan kaç ceviz almıştır? Evet arkadaşlar 3 tane kardeş var değil mi? Birinci kardeş, ikinci kardeş ve üçüncü kardeşi şöyle yazalım. Ne diyor? Birinci kardeş ikinci kardeşten 4 fazla, ikinci kardeş üçüncü kardeşten 3 eksik. O zaman gelin ikinci kardeşe bir isim verelim. İkinci kardeş ne olsun mesela? T olsun. Arkadaşlar ikinci kardeş T ise birinci kardeş ikinci kardeşten 4 fazla alıyorsa birinci kardeş T artı 4 alır. Ve üçüncü kardeşe bakalım. Üçüncü kardeş ikinci kardeş üçüncü kardeşten 2 eksik alıyorsa o zaman burası da T artı 2 alır. Tekrarlayalım. İkinci kardeş üçüncü kardeşten 2 eksik alıyor. Dolayısıyla üçüncü kardeş T artı 2 olsa ikinci kardeş T olur. O zaman en az ceviz alanı soruyor. Yani T'yi soruyor arkadaşlar. Bakın T artı 4 artı T artı T artı 2 hepsi neye veriyor arkadaşlar bize? 2N.
Çünkü toplam 2n ceviz varmış. Buradan 3t artı 6 eşittir 2n. T'yi yalnız bırakırsak 2n eksi 6 bölü 3. Tam da bizim aradığımız şey bu değil mi arkadaşlar? Çünkü en az ceviz alan. Yani cevap A şıkkı. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. İki doğal sayıdan biri diğerine bölünüyor. Bu bölme işleminde bölen bölümün iki katı ve bölüm kalana eşittir. Bölünen, bölen ve kalanın toplamı 96 olduğuna göre bölüm kaçtır demiş. Bir bölme işlemi yazalım arkadaşlar. A gibi bir sayı B gibi bir sayıya bölünsün. Bölüm C olsun. Kalan da K olsun arkadaşlar. Bakınız. Bölen bölümün iki katı denmiş. Bölen kim? Bölen B. C'nin iki katıymış. Yani aslında A 2C'ye bölünmüş. Bölüm C. Kalana bakalım. Bölüm kalana eşittir demiş. Bölüm kim? C. Kime eşit? K'ya. O zaman buraya da C yazabiliriz. Buradan arkadaşlar bölmenin temel bir kuralı vardır. A eşittir BC artı K'dır. Yani bölenle bölümün çarpımına kalan eklenirse bölünen bulunur. Buradan A eşittir 2C kare artı C yapacaktır. Bu kim? Bu bölünen. Bölüneni yazdık. Bölen ne? 2C. Kalan ne arkadaşlar? Kalanın toplamı. Kalan da C. Hepsinin toplamı yani A artı B artı K 2C kare artı 4C neye eşit verilmiş? 96'ya. Buradan 2 ile sadeleştirirsek C kare artı 2C'nin 48 olduğunu, C parantezinde C artı 2'nin de 48 olduğunu, buradan C'nin 6, C artı 2'nin 8 olduğunu görebiliriz. Bize kimi soruyordu? Bölümü soruyordu. Bölüm ne? C. Demek ki aradığımız cevap 6'ymış arkadaşlar. Beşinci soru. Bir kreşin 4 yaş grubuna ikiz çocuğu olan en az bir anne ve tek çocuğu olan en az bir anne çocuklarının kaydını yaptırmıştır. Bu yaş grubunda 16 çocuk olduğuna göre anne sayısı en az kaçtır? Arkadaşlar soruyu okuduğumuzda ikizi olan anneler olduğunu sınıfta ve tek çocuğu olan anneler olduğunu anlayabiliyoruz. Peki en az anne olduğunu istiyorsak mümkün olduğunca çok ikiz çocuk olmasını bekleriz. 8 tane ikiz çocuk olsa 16 çocuğun tamamı gidiyor. Tek çocuklu anne olmuyor. Demek ki ikizleri 7 tane alalım. 7 tane ikiz annesi olsa 14 çocuk yapar. O zaman tek çocuklu da 2 anne olması lazım. Toplam anne sayısını en az 9 yapabiliyoruz.
Altıncı sorudayız. Leyla'nın parasının Burak'ın parasının oranı 3 bölü 4'tür. Leyla ile Burak birlikte yemek yemişlerdir. Toplam hesabı Leyla öderse Burak'ın parası Leyla'nın kalan parasının 6 katı oluyor. Toplam hesabın 10 lirasını Leyla, geri kalanını Burak öderse ikisinin de paraları birbirine eşit oluyor. Buna göre toplam hesap kaç liradır? Şuraya bir Leyla, bir de Burak yazalım. Leyla'nın parasına 3x diyelim. Burak'ın parasına 4x diyelim. Madem oranları 3 bölü 4. Birinci durumda hesabı Leyla ödesin. Yemeğin ücreti arkadaşlar, yemek y lira olsun. Hesabı Leyla öderse kalan parası 3x eksi y lira olur. Burak'ın parasında bir değişiklik olmaz. Diyor ki hesabı diyor Leyla öderse Burak'ın parası, bakın Burak'ın parası neydi? 4x eşittir Leyla'nın parasının 6 katı. Kalan parasının 6 çarpı 3x eksi y. İlk durumda, yani hesabı Leyla'nın ödediği durumda elimizdeki denklem bu arkadaşlar. Şimdi ikinci durumu inceleyelim. İkinci durumda ne var? İkinci durumda parayı 10 lirasını Leyla ödüyor. Yemeğin 10 lirasını 3x eksi 10. Leyla'nın kalan parası. Burak'ın parası 4x eksi y eksi 10. Yani Burak'ın parası ne kadar azalıyor? Yemek parasının 10 lirası eksik olacak şekilde azalıyor. Son durumda diyor ki 3x eksi 10 Leyla'nın kalan parası Burak'ın kalan parasına eşitmiş arkadaşlar. Evet. Tekrarlayalım. Birinci durumda tüm yemeği y'yi Leyla verdi. Burak dokunmadı. 6 katı Burak'ın parası. İkinci durumda Leyla 10 lirasını verdi. Burak y eksi 10 lirasını verdi. Yani tüm paradan 10 lira eksik kadar ödedi. Azalan para, kalan parası bu. Dolayısıyla burada kalan paraları birbirine eşit oldu. Bu iki denklemden arkadaşlar neyi bulmaya çalışacağız? Y'yi bulmaya çalışacağız. Alttaki denkleme önce konsantre olalım. Eksi y eksi 10'u sol tarafa atıyorum. Y eksi 10 eksi 10 eşittir. 4x'ten 3x çıktı. X kaldı. Yani buradan x'i ne buluyoruz? X eşittir y eksi 20. Yukarıdaki denkleme bakalım. 4x eşittir 18x eksi 6y. Buradan da 6y eşittir 18, 14x çıkıyor. 6y bize y lazım olduğu için 6y eşittir 14 tane y eksi 20 diyebiliriz. Bu denklemi çözelim. Nerede çözelim? Yukarıda çözelim. 6y eşittir 14y eksi 280. 280'i bu tarafa alalım. 280 eşittir. 14y'den 6'ya çıktı. 8y. Burada 2'ye bölsem ne yapacaktır? 140. Bir daha 2'ye bölsem 70. Bir daha 2'ye bölsem 35 çıkacaktır. Y eşittir 35. Yani yemeğin ücreti arkadaşlar neymiş? 35 liraymış. 7. sorudayız. Bir sınıftaki öğrenciler sıralara ikişer ikişer otururlarsa iki öğrenci ayakta kalıyor. Üçer üçer otururlarsa 5 sıra boş kalıyor. Ve bir sırada da tek kişi oturuyor. Buna göre bu sınıfta kaç öğrenci vardır? Değerli arkadaşlar, bu tür sorulardan çok çıkıyor. Burada öncelikle sıra sayısına bir isim verelim. Sınıfta sıra sayısı ne olsun arkadaşlar? X olsun. X tane sıra olsun. Sınıf mevcudu, mevcuda M diyelim. İkişer ikişer otururlarsa iki öğrenci ayakta kalıyormuş. Yani iki tane, her bir X sıraya iki kişi oturuyor. İki öğrenci ayakta kalıyor. Bunun adı sınıf mevcududur. Aynı sınıf mevcudu şöyle de oluyor. Üçer üçer otururlarsa 5 sıra boş. Bir sırada tek kişi, 6 sıra eksik üçerli oturuyorlar. Evet, 6 sıra eksik. Bakınız, 5 sıra boş olduğu için bir sırada da tek kişi oturduğu için onları saymıyoruz. 6 sıra eksik üçerli oturuyorlar. Bir sırada da tek kişi oturuyor, onu da ekliyoruz. Ve böylece sınıf mevcutlarını birbirlerine eşitliyoruz. 2x artı 2 eşittir 3x eksi 18 artı 1. Buradan eksi 18'i ve 1'i bu tarafa atarsak 20, 19 eşittir. Ne yapacaktır arkadaşlar? X yapacaktır. Bu ne? Sıra sayısı. Sınıf mevcudu ne? Mevcut neydi? 2x artı 2 idi. Yani 2 çarpı 19 artı 2, 38 2 daha 40 kişi vardır sınıfta diyeceğiz arkadaşlar. 8. soruyla devam ediyoruz. 6 kalem 3 silgi 39 lira. 2 kalem 5 silgi 25 liraymış. 1 kalem 1 silgi kaç liradır? Kaleme bir kalem K lira olsa, bir silgi de S lira olsa. 6 kalem 3 silgi 39 liraymış. 2 kalem 5 silgi 25 liraymış. Bakın bu tür sorularda genelde bir kuralı elde etmeye çalışırsınız. Taraf tarafa toplarsam 8 kalem 8 silgi ne yapıyor arkadaşlar? 64 lira yapıyor. 8 parantezini alırsak kalem ve silgi ne yapacaktır? Kalem ve silgi 64. Buradan kalem artı silgi 64'ü 8'e bölersek 8 olacaktır. Bir kalem bir silgi 8 liradır arkadaşlar. 9. sorudayız. Epey uzunca bir soru. Bir markette alışveriş yapan bir müşteri aldığı malzemeleri kasada okutmuştur. Kasiyer karpuzu tartmış. Fakat yanlışlıkla kilogramı yazarken virgülden önce 0 yazarak birim fiyatıyla çarpmış. Örneğin 5,4 kilogramı 50,4 yazmış. Ve faturayı bu şekilde hesaplamıştır.
Karpuzun gerçek kilogramı ile yanlış yazılan kilogramının toplamı 88,4 kilogram ve kasiyerin tüm alışveriş için söylediği fatura toplamı gerçek toplamdan 43,20 lira fazla olduğuna göre karpuzun birim fiyatı kaç liradır diye sorulmuş. Çözümü yapalım. Yerimiz biraz az, hemen şurada yapalım. Diyelim ki A virgül B kilogram karpuz aldı. Nasıl yazdı bunu? A virgül 0 B diye yazdı. Diyor ki yanlış yazılan artı doğru yazılan 88,4'müş. Bakın buraya dikkat ederseniz A virgül B bu doğrusu, A0B bu yanlışı. İkisinin toplamı 88,4 yapıyorsa A'nın 8, B'nin de ne olduğunu görürüz? 2 olduğunu görebiliriz. Yani aslında 80,2 yazmış, ne yazacağına? 8,2 yazacağına. Ne kadar fark oluşmuş arkadaşlar? 80,2'den 8,2 çıkarsa 72 ne yapmış? Kilogram fazla yazmış. Ödediği toplam para 43,2 lira bölü toplam kilo 72 lira. 43,2'yi 72'ye bölersek 0,6 lira karpuzun birim fiyatı yapacaktır arkadaşlar. 10. sorudayız. Bir inşaatta yük taşıyan 3 kamyondan ikincisi. Birinci kamyonun 3 bölü 4'ü. Üçüncüsü ise ikincinin 2 bölü 3'ü kadar yük taşıyabilmektedir. Her biri 5 sefer yaptığında birinci kamyon üçüncü kamyondan 30 ton fazla yük taşıdığına göre ikinci kamyon tek seferde kaç ton yük taşır? Arkadaşlar birinci kamyonun madem 3 bölü 4'ü alınıyor. O zaman birinci kamyona ne diyelim? 4x diyelim. İkinci kamyon bunun 3 bölü 4'ü yani 3x'tir. Bakın 4x'in 3 bölü 4'ü 3x'tir. Üçüncü kamyon ne olacaktır arkadaşlar? 3x'in 2 bölü 3'ü 2x'tir. Evet. Diyor ki 5 seferde 10 ton fazla. 5 seferde 30 ton fazla. Pardon, 30 ton fazla. Buna ne gerek var? Bir seferde 6 ton fazla yapıyor. Kim kimden? Birinci üçüncüden. 4x 2x'ten. 2x eşittir 6 tonsa x 3 tondur. Evet. İkinci kamyon tek seferde 3x ton taşıyor. Yani 3x eşittir 9 ton taşıyacaktır arkadaşlar. 11. soru 3 fazlasının 3 bölü 4'ü ile 3 fazlasının 1 bölü 4'ünün toplamı 6 olan sayı kaçtır? X artı 3 çarpı 3 bölü 4, 3 fazlasının 3 bölü 4'ü artı 3 fazlasının 1 bölü 4'ünün toplamı 6'ymış. 3 bölü 4 ile 1 bölü 4'ün toplamı 1 değil mi? Demek ki x artı 3 6'ymış. Buradan x ne yapacaktır? 3 yapacaktır.
12. sorudayız. Bir miktar para x kişi yerine x eksi 2 kişiye eşit olarak paylaştırılacaktır. Paylaştırılacak paranın miktarı tam sayı ve 60 liradan az olacaktır. Kişi sayısı 2'den fazla olacaktır. Buna göre her bir kişiye düşen miktar en fazla kaç lira artırılabilir? Paylaştıracağımız miktar 60 olmayacağına göre ya 59 lira olmalı, ya 58 lira olmalı, ya 57 lira olmalı. Böyle bir para olmalı değil mi? Ve bir kişiye düşen miktarın çok büyük olmasını istiyorsak o zaman ne yapacağız? Mesela dağıtacağımız kişi x 3 olsa 3 kişi yerine 1 kişiye, 4 olsa 4 kişi yerine 2 kişiye, 5 olsa 5 kişi yerine 3 kişiye gibi olacak. O zaman biz hangisini tercih etmeliyiz? Daha çok fark oluşması için 3'e 1'i tercih etmeliyiz. Aradığımız sayı hem 3'e bölünmeli hem 1'e bölünmeli. 1'e zaten bölünecek. Arkadaşlar doğru sayıyı 57 olarak bulacağımızı söyleyebiliriz. Yani 57 lirayı 3 kişi yerine 1 kişiye dağıtsak. 57 lira 1 kişiye dağıtılsa 57 yapar. 3 kişiye dağıtılsa 19 lira yapar, adam başı düşer. Fark ne olacaktır? 38 lira olacaktır. Diğerleri niye olmaz? Örneğin 58 lirayı 3 kişiye paylaştıramayız. Paylaştırabileceğimiz 2, 4, 3, 5 gibi rakamlarda buna uymuyor. Benzer bir şekilde 59 lirayı da. En uygun şey sayı 59. En uygun para miktarı 57 liradır. 57 lirayı 3 kişi yerine 1 kişiye paylaştırmak, kişi başına düşen miktarı 38 lira artırmak demektir.